Evet arkadaşlar, birisini ezdim galiba. Polis geldi. Bir yandan şey, iyi ki de kaçtı lan. Gel çabuk gel. Senin arabanı. Şansım benim çok güzel lan. Bir 300 dolar gelse iyi. Arabamı vurmayın lan. Lambayı açayım. Yıldız git hadi yıldız. O duman ne lan? Ha şeymiş. He sahi. Ha sonunda. Müşteri müşteri müşteri. Liman mı? Lan burada liman mı? Ha. Albay. Hiçbir yere vurmadım. Bir dakikada geldim ya. 50 falan. İyi. 200 lira ya 200 dolar gelse iyi.
Geldim. Geldim. Malibu kulübü. Çok seri çalışıyorum var ya o evi almak için. Yani bu arada sizin kaleniz nasıl çıktı? Benim çok iyi çıktı hepsi. Ben ortaokula başlıyorum. Ana ana. Ha, Malibu kulübü nerede, ben nerede? Benim çok iyi oldu. Ortaokula geçtim. Öğretmenimi özledim. Tatiliniz iyi geçer inşallah. Ona. Hayır. Hayır, olmayacak. Olmayacak. Kaç. Dur. Maalesef ahbap. Seni arabaya almam lazım.
After you read my book, you will understand I may have been born in the sea, but I'm no dummy. Are we gonna talk about being naked?
See you.
Yeah, <laughs> soon, Barry. Keep your hair on and,
Gel hadi ahbap. Bayılıyorlar lan. See you. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum. Bu da iyi oldu. Video çekmemezlik iyi oldu yani. Ama siz de rahatladınız ha. Ne zaman video geliyor falan filan. Tedirgin olmuşsunuz. North Point. Orası anasının gözünde be.
Bu arada bu taksi görevleri de pek güzel olmuyor. Yani GTA Vice City sapık diyebiliriz yani. Kadınlar açık geziyor, erkekler dombili oluyor falan filan. Ha bu bir görevde de bu binada bir tane adamı kesiyorduk. Ya çok şiddetli. Ben bile algılayamadım. Elimize testere verdi. Ne yapacağım? Adam keseceğim. Güzel de böyle aksiyon. Güzel olmadı. Ben böyle şeyleri beğenmem. Silahla çatışmaları severim. Hadi hız puanı. 500, 500, 500. Beyazıt! 2500 yaptım ve eve geldim. Çabuk gel. Evi almak üzereyim. Arkadaşlar siz de göreceğiniz. Gel. 2500. Ne diyor burada? Ve taba basıyorum. Ev tamamen bizim.
Dur eve girsene.
Ev tamamen bizim oldu.
Girsene. Bu mu sadece? Ya! Allah'ım sadece kaydediliyormuş.
Harbi mi lan? Bizi kazıkladılar. Birisi aldı gitti lan. Ya of, kazıkladılar. Harbi kazıkladılar. Bu arada bizim artık. O zaman arka bahçesi vardır bunun. Yok yok. Ben evi boşuna. Boşuna 2000 yaptım be.
Lan birisi mi sıktı orada? O mu sıktı? Pardon. Pardon. Sen az önce birisine mi sıktın? Lan polis mi bunlar? Aldım silah valla. Ha, dolu da değil. Bir tane şarjör var. Tantanaya gidelim bakalım. Neler var. Üf. Çete he. Kimler sıkıyor lan? Çatışmaya mı geldik? Sıkıyor birileri bana.
I can't shut them up.
Bak arkadan sıkıyorlar. Bunlar çete mi? Sayılıyor mu? Başka çete yok. Çeteler çürüdü. 3 çete var. Adam kaçtı. Aha aha. Gençler ne yapıyorsunuz? Başarısız. Üf, paraya bak be.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Of, 2500 lira boşuna gitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ya şu çatışma bitsin be. Şu bak, bakın iki yıldız geldi, siz de görün. Bak bir polis arkamda geliyor. İki geldi. İki burada. Üç de geliyor. Üç geldi bile. Üç. Üç önde. Dört. Dört. Beş nerede? Ve ara sokaklara girer. Ha, yıldız. Ha, ne oldu? Korktun mu? Korktu galiba arkadaşlar. Gelmedi.
It's a little self-control.
Lan hayır, istemiyor.
It's Flash FM.
65 bracelets, dirty street trash clothing, something missing?
Got a pair.
Complete the look with a single hand fingerless lacy glove in Vice City's one-stop shop for people who know underwear should be worn on the outside.
Arabanın ağzına sıçtım lan.
Wow, you look trendy.
Complete the look.
Complete the look.
We have some
Ağzına sıçtım ben çocuğu ya.
Rock and roll is dead and pop is in. Why not discover the excitement of the science of music yourself at Synth and Son, the home of keyboards?
Bak bu evde yalan. Kaç para istiyor? Aa. Anca rüyanda görürsün.
Compositions when a machine can make music better than you've ever dreamed of.
He sahi.
The hit of the party.
Bir tane stadyum vardı, neyse.
Restaurant entertainment.
Arkadaşlar burada bitiriyorum.
Funky and
Görüşürüz. Bye bye.